15 farklı ülkeden anaokulundan üniversite düzeyine kadar geniş bir yaş aralığını kapsayan toplam 583 takımın katıldığı Fibonacci Uluslararası Robot Olimpiyatları Avrasya Şampiyonası'nda eğitimin lider arslanları büyük bir başarıya imza attı. Kipaş Eğitim Kurumları katıldığı bu prestijli şampiyonada Junior Startup kategorisinde en iyi yazılım ve en iyi takım ödüllerinin sahibi oldu.
Antalya'da düzenlenen Fibonacci yarışmasında yılmadık, çok emek verdik ve güzel bir başarıyla geldik. Bize bu imkanları sunan Kipaş Eğitim Kurumları'na çok teşekkür ederiz.
Piezoelektrik sistemleri araştırırken bu konu ne kadar etkileyici olduğunu fark ettim. Yarışmadan önce hazırlık kısmında bazı mini testler yaptık. Bazıları çalışmadı ama yılmadık.
Dengeyi sağlamak için sayısız deneme yaptık. Bu süreçte sabırlı olmayı öğrendim. Yarışma anında robotumuz rakiple karşılaştığında kalbim duracak gibi oldu ama sonunda zafer bizimdi. Ailem, Hatice öğretmenimiz ve Kipaş ailesine desteklerinden dolayı minnettarım.
Ayrıca 3 kilogram Lego Sumo kategorisinde de jüri özel ödülü kazanarak şampiyonluğa ulaştı.
Bu süreçte not almayı, sunum hazırlamayı öğrendim.
Güneş panellerinin çalışma sistemini araştırdıktan sonra uygulamalı anlatımlar için maketler hazırladık. İlk başta teknik terimleri anlamakta zorlansam da sonra daha kolay gelmeye başladı. Yarışma günü geldiğinde projemizi jüriye sunarken hem gururlu hem de biraz heyecanlıydım. Bize bu imkanı sağlayan aileme, Hatice öğretmenime ve Kipaş Eğitim Kurumlarına çok teşekkür ederim.
Bu önemli başarıyla birlikte Kipaşlı öğrenciler İtalya'nın Roma şehrinde düzenlenecek olan Fibonacci Dünya Robot Olimpiyatlarına katılma hakkı elde etti.
Robotumuz rakip robotu dışarıya attığında hepimiz sevinçten havalara zıplıyorduk. Jüri özel ödülü alıp Avrasya Şampiyonu'nda jüri özel ödülü alıp Roma'ya çıkmak gerçekten çok gurur vericiydi.
Fibonacci yarışmasındaki Avrasya birinci olduk ve kodlama birincisi olduğumuzdan dolayı Roma'ya gitme şansı kazandık.
Kodları çalıştırmak için çok fazla denemeler yaptım. Ama bazen sistem çökünce çok üzülüyordum. Ama en sonunda en stabil versiyonu hazırladık. Yarışmada jüri önünde çok gururluydum.
Öğrenciler hem bilgi birikimleri hem de takım ruhlarıyla teknoloji alanında ne kadar donanımlı olduklarını bir kez daha kanıtladılar.
Roma'da üst düzey bir başarı elde etmeniz dileğiyle hepinizi tebrik ediyorum ve alkışlıyorum. Başarılar diliyorum.
Kipaş Eğitim Kurumları bilim ve teknolojiyi merkeze alan eğitimiyle geleceğin mühendislerini, yazılımcılarını ve liderlerini yetiştirmeye devam ediyor.
Bizim için gurur verici bir süreçti. 15 farklı ülkeden anaokulundan üniversiteye kadar geniş bir yelpazede katılımın sağlandığı, 583 takımın yer aldığı Fibonacci Uluslararası Robot Olimpiyatları Avrasya Şampiyonası'na katılım sağladık. Öğrencilerimiz 3 farklı takımla katılım sağladılar. Onlar edindikleri bu başarı sayesinde İtalya'nın Roma şehrinde düzenlenecek olan Fibonacci Uluslararası Robot Olimpiyatlarına, Dünya Robot Olimpiyatlarına katılmaya hak kazandılar.
Biz Kipaş Eğitim Kurumları olarak kodlama ve robotik alanında ilgili ve becerikli öğrencilere sadece sınıfta eğitim vermekle kalmıyor, aynı zamanda ulusal ve uluslararası yarışma alanlarına da katılım sağlamalarına önem veriyoruz. Onları bu alanda yetiştirerek hem özgüven hem yazılım alanında ve robotik alanında geliştirmeyi hedefliyoruz.